Kalp oynar. Mücadele edeceksiniz arkadaşlar. Göz kayar namahreme, istiğfar edeceksiniz. Biz yanlışlara müsait yaratıldık. Mücadeleyle inşallah kazanacağız. Düştük, tövbe edeceğiz. Kaydık, toparlanacağız. Yanlış gittik, tekrar fabrika ayarına döneceğiz inşallah. İlahi navigasyona göre cennete doğru bir daha toparlanacağız. İşimizin adı ne arkadaşlar? Ömür boyu bu imdan sürecek. Salı gününü kaybettik, çarşambayı kazanacağız. Recep ayını beceremedik, Şaban'ın inşallah hakkını vereceğiz. Gençliğimiz uçtu gitti, orta yaşlılığın. Eyvah, o da karambol. O da işte çoluk çocuk parayı piyasa mafyaya düştü, kredi aldı, onu sattı, bunu batırdı derken böyle telaş, panik işte çoluk çocuğun evlenmesiydi, <laughs> boşanmasıydı. O da kaçtı. Dedeliğimizi becereceğiz. Neneliğin hakkını vereceğiz. Kalın okuma gözünü alacağız, pencere kenarına oturacağız, hatimleri indireceğiz. Gelene güleceğiz, gidene güleceğiz. Ağzımızdan bal, yüzümüzden nur fışkıracak.